Selamlar arkadaşlar, bir yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son bölümümüzde artı yedi donluk almıştık. Bu bölümümüzde hedefimiz artı yedi göğüslük almak. Bir tane trinamız var. Ondan sonra bir üstüne elli altmış M kastığımız zaman göğüslüğümüze de kavuşacağız ve karakterimiz mükemmel olacak. Sonrasında Judy ikileriz, Lego'ya bire geçeriz. Duruma göre bakarız ama ben gerçekten şu süreçte çok keyif alıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Keyif alıyorsanız bir beğeni bırakmanız, güzel bir yorum yapmanız benim için yeterli. Fazla uzatmayalım, yeni bölümümüze başlayalım. Hızlıca itemimize kavuşalım. Evet, şimdi güzel kastık biraz. Knight Royale'e girdik. Umarım bu sefer bir para kasacağız abi. Umarım bu sefer gerçekten kasacağız. Bakalım. S V S C lazım. Kankam S V S C. Adamsın lan. Çok iyi oldu. Yine S V S C ile başladık. Bunda ne var? Oğlum drop'u almıyor lan. Kanka öyle yaparsan olmaz ama. E, öldün sen. Ben seni kestim kanka ya. Sen düşeceksin şu an. Hop. Abi. Onunu sikeyim. Gel bakalım buraya. He he he. Sen gel buraya. Sen gel buraya çocuğum. Öyle durursan olmaz kanka. İnşallah kase atmaz kimse. Lan öl artık. Amma kill aldım ha. İpneyi görüyor musun lan? Bizi kesecek. Şurada bir level alın bir yerde. Level almamız, almamız lazım hızlıca. Canımız çok az oğlum ha. Gel buraya Yellow Dog. Seri gel. Seri gel. Şimdi ee, sonra ne olacak? İyi gidiyoruz bu arada. Gel bakalım sen kardeşim. Nereye gidiyorsun? Bende S V S C var. Kocaman kılıç var. Sende bir şey yok sanki.
Lan öl artık. Bir tane daha kılıç lazım. Şu kankamızı keser miyiz? Oğlum burada bir sürü kişi var lan. Bunlar ittifak değilse ben oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Yo değiller. Gel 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 gel. Gel dal buna dal. Oğlum S V S C olduğu zaman gereksiz güçlü oluyorsun ya. Bir tane kılıç lazım bu arada. Çık şey. Aynen kardeşim. Şimdi var ya. Bizim şu an yapmamız gereken birazcık farm atıp akmamız lazım. Gel kanka sen de öldün. S V S C var değil mi daha? Bunların hepsini keseriz abi. Selamünaleyküm. Kanka öyle ge- gelmene gerek yok. Şu değil mi upgrade olacak aynen. Şu an itemlar süper. Yüzde kaç? kırk altı. X lazım. Kanka ne haber? Bak kocaman kılıçlarla geliyorum. Switch S C'nde yokmuş sanırım. Geçmiş olsun. Pot basmamamız lazım. Öl artık. O işte bak bunlardan bahsediyorum. Şunları, şunu bir keseyim. Level gelecek. Bu arada peri neden almıyor anlamadım ya. Tam S V S C de geldi. Pot biriktireceğiz abi. Şu an gerçekten bayağı iyi gidiyoruz. Pot lazım. yüzde yirmi beş. yedi leveliz. Şu an yirmi beş kişi kaldı. Rush Scroll falan çıksa güzel olur. Şu kankamı keserim herhalde ya. Tek kılıcı var bunun. Aynen S V'si de yok. Tam bunu kestik. Pot içmeden kesmemiz lazım. Ananı satayım. Vay. Kardeşim blink attı terse. Yapıyorsun bu sporu ama kanka ben bende S V S C var, sende yok. Gazabına uğradın. Gel bakalım sen buraya. Hayırdır? Tek yer mi? Kanka kaçma ama. Gem lazım gem. Bütün oyunu böyle kovalayarak da olmaması lazım ya. Böyle girersen olmaz kanka. Neyse sen git hadi, saldım seni. Snowman aynen level.
Şunda S V S C kaç dakika var? dört dakikası var daha. Bunda var mıdır S V S C? Bakalım bir. Oo. Arkadaşlarımız birbirlerini kovalıyorlar. Lan ipneye bak. Gördün mü? Kase attı kutuya. Oğlum seni ziktim şu an. Vur vur. Vallahi az kalsın fena taklaya geliyorduk ha. En iyi bol bu değil değil mi? Yaklaşmam lazım. Kanka tek bıçağı öleceksin şu an. Lan hadi. Hadi oğlum. Her yerden de bu çıkıyor. Potlarımızı biriktirdik. Ben bir level alayım geleyim ya. Benim level almam lazım. Bakacağız bakalım. Ay kardeşim benim. S V S C'si olmayanı dövüyorlarmış zaten. Yok kanka sen öldün ya. Vay ipne. Bizde de var bu link. Öyle oyunlarla çeviremezsin. Elimde iki tane kocaman kılıç var gördüğün gibi. Şimdi götün tutuşacak.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Bir şey diyeyim mi? Çok fena sıçtık şu an.
We chase are leading us.
Lan Badu hadi.
Love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on
Abi kafayı yiyeceğim.
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Hı. Atak buff'ı please. Atak buff'ı gitme buraya. Gel buraya.
And on and on we'll go.
Şu an dokuz kişi kaldı. Potum çok az bu arada ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Şunu sil. Şunu bas. Pot lazım. Pot lazım kanka. Kanka pot lazım.
on leveliz şu an, maksimum leveldeyim. on birmişim lan. Salağı keseyim hemen. Oğlum bundan bu nasıl bu kadar dayanmış lan? Üstünde hiçbir şey yok mu? dokuz tane vurma şeyim var bu arada. Düz vuracağım. Ne kadar kaldı şu an daralmasına alanın? Bu ne lan? Burada biri mi var? İçeride. Kayıt alıyor değil mi? Golden Puppy. Of, Gifts of Pathos. Allah'ım kestiler. Birinci olamayacağız da. Zor gözüküyor. Gelmiyor değil mi o? yüzde altmış dört. Artı basmış. Artı basılı kanka zaten. Yani daha fazla basılmıyor sanırım. Bir kere basabiliyorsun. Bir kere basabiliyorsun. Yellow Dog neredesin sen? yedi kişi kaldı. Potlar yetmez herhalde ya. Kanka hayır hayır hayır. Ananı satayım. Ben şurada salakta yüzde altmış dört bu arada. Beni bıraksan oğlum sen. Kanka.
Devam edelim oynamaya bakalım. J R'ye girdik. E, Knight Royale'den sonra birazcık daha farm attık. iki tane M S'miz var. on sekiz tane T S'miz var. Çer çöpümüz yedi buçuk paramız var. Umarım J R'yi kazanırız arkadaşlar. Fazla uzatmadan hadi sonunu görelim. J R'yi kazandık. Normalde M S'lere gireceğim. Drakilere falan gireceğim de çok yoruldum. Yatacağım. Yarın da bir işe gideceğiz. İşle görüşeceğiz. Bakalım ne olacak iş akıbetimiz. Onu öğreneceğiz. Devam edelim şimdilik. Stone Golem'e geldik. Burada farm atıyoruz şimdi. Bir sürü biraz oldu yani. beş tane T S kastık. Çer çöp de birikti. Şu dörtlüyü kesip çer çöpü de göstereyim size. Evil Wizard'da falan farm attık. Bir biremlik pot yaktık orada ama maalesef bir drop bırakmadı bize. Şans diyelim. Şimdi J R'ye geçeceğiz. Şöyle şu kadar çöpümüz oldu. iki tane şelemiz var. Bunları biraz biriksin, toplu kırarız. Farklı bir şey yok. J R'de görüşürüz. J R'yi kazandık. dört Silver Gem oldu toplamda. Şöyle koyuyorum. Bunları ayırdım ben. Şu an farm atmaya gitmeyeceğim. Pazar kuracağım. Neden diye soracaksınız. G B düştüğü için trine fiyatı bir G B olmuş. Direkt bir G B'lik trine satıp, gemleri satıp, ıvırımızı zıvırımızı satıp sanırım göğüslüğü erkenden alabileceğiz. Umarım öyledir. Gelelim bir bakalım S üçe. Evet, göğüslüğümüzü sattık, trinamızı sattık, ıvırımızı zıvırımızı sattık. Şu an tam iki yüz elli üç M paramız oldu arkadaşlar. Evet, hepsi gidecek büyük ihtimalle göğüslüğü almak için. Olsun gitsin, sıkıntımız yok. Artık setimizi tamamlayalım. Ben göğüslük arıyorum, alıp artık tamamız. Evet, iki yüz kırk beş M artı Golden Matto'a Mithril yedi göğüslüğü alıyoruz. Artı yedi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle bunu hemen rap basalım, kitleyelim, koyalım. Evet, Mithril setimiz hayırlı uğurlu olsun. Çok uğraştık, çok çabaladık ve sonunda başardık abi. yedi Mithril set, Old Roll Dual, Judy bir, P P bir, Dual bir Kok, artı sekiz Iron Bow. yüzde yüz emek arkadaşlar. Çok uğraştık. Gerçekten canımız çıktı ama sonunda başardık. A P'mize bakalım. iki bin iki yüz yetmiş yedi oldu. Dex S C, Weapon Scroll iki buçuk K tertemiz. Sonraki hedeflerimizi bilmiyorum. Judy iki yapabilirim. Lego bire geçebilirim. Şu an şunun biraz keyfini süreceğim bakalım. Kıymetli dostlarım, bildiğiniz gibi yedi mitrilimizi de aldık. Güzel oldu, başarılı oldu. Bu videoyu ben burada sonlandıracağım. Sonraki videomuzda full P K videosu olacak. Komple attığım P K'nın videosunu sizlerle paylaşacağım. Beğenirseniz eğer P K ağırlıklı videolar da gelecek. Sonrasında, e, C Z droplarını bir elden geçirmek istiyorum. Baya güzeldi. Ben, e, dört ay geçirdik neredeyse. Güzel bir çar yaptığımızı düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak belirtirseniz sevinirim.
Bu bölümümüzde o kadar çok farm atamadık ama zaten Trina sayesinde yediğimiz trinamızı da aldık. Çok güzel de bir Knight Royale'e girdik. Bence film tadında oldu. Sizlerden tek ricam, videoları izlerken keyif alıyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü unutuyorsunuz abi. Keyif alıyorsunuz, videoyu beğeni, beğenmeyi unutuyorsunuz. Beğenirseniz çok sevinirim, bana çok destek olmuş oluyor. Fazla uzatmayalım. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Güzel P K bölümü sizi bekliyor arkadaşlar. Klanla birlikte iki parti okçuyla C Z'de yargı. Umarım o da güzel olur. Fazla uzatmayalım tekrardan dediğim gibi. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.